Vakit yoksa Aimyy var. Aimyy.com Wire Teknolojileri Bora Özkent yayınını özetledi. 27 Mart 2025 Amerikan hisse senedi ve kripto piyasaları, piyasaların korku içinde olduğu, CNN'in verisiyle destekleniyor. S&P 500, Dow Jones ve Nasdaq 100'deki düşüşler belirtiliyor. Teknoloji ve tüketim harcamaları sektörlerindeki düşüşlere dikkat çekiliyor. Tuvalet kağıdı, temel materyaller, enerji ve gayrimenkul sektörlerinin pozitif olduğu ifade ediliyor. Bitcoin'in neden yükselmediği sorgulanıyor ve bunun likidite ile ilgisi olduğu belirtiliyor. Fed'in parasal sıkılaştırmayı yavaşlatması ve parasal genişlemeye dönüşmesi beklentisiyle Arthur Hay'ın Bitcoin'in geleceğiyle ilgili olumlu görüşlerine yer veriliyor. Kısa vadede geri çekilmeler olsa da yönün yukarı olduğu belirtiliyor. Donald Trump'ın gümrük tarifeleri, Trump'ın otomobillere %25 gümrük tarifesi getirmesi piyasaları korkutmuş. Avrupa ve Japonya'nın bu durumdan etkilenebileceği belirtiliyor. Bu gümrük tarifesi savaşının akıllıca olup olmadığı sorgulanıyor. Uygulamanın 3 Nisan'a bırakılması pazarlık payı olabileceği şeklinde yorumlanıyor. Nvidia ve mikroçipler, Nvidia'nın değer kaybettiği ve dünyanın en değerli firmaları sıralamasında gerilediği belirtiliyor. Çin'in Nvidia mikroçiplerinin ithalatına kısıtlama getirebileceği endişesi ve Microsoft'un veri merkezi yatırımlarından vazgeçmesi gibi haberler düşüşün sebepleri olarak gösteriliyor. Ancak Meta ve Google'ın Microsoft'un vazgeçtiği veri merkezlerine yatırım yapması, sorunun sektörel olmadığı şeklinde yorumlanıyor. OpenAI'nin 40 milyar dolar yatırım aldığı ve değerlemesinin 300 milyar dolar olduğu belirtiliyor. Şirketin ciro beklentileri ve yeni yapay zeka ürünleri hakkında bilgi veriliyor. Bir yandan korku varken diğer yandan OpenAI'a yatırım yapılması çelişkili bir durum olarak değerlendiriliyor. Robinhood'un yeni alanlara girmesi, bankacılık ve danışmanlık hizmetleri sunmaya başlaması değerlendiriliyor. Şirketin hisselerindeki düşüşe rağmen genç nesil tarafından sevildiği belirtiliyor. SoFi alternatif olarak Robinhood'un düşünülebileceği ifade ediliyor. Kuantum fiziği makalesi, Medium'da yayınlanan, kuantum fiziği kavramlarını basit bir dille açıklayan bir makaleden bahsediliyor ve makale tavsiye ediliyor. Kişisel servet formülü, daha önceki bir videoda sunulan kişisel servet formülünden ve bu formülü hesaplamak için geliştirilen bir arayüzden bahsediliyor. Arayüzün takipçilerle paylaşılacağı duyuruluyor. Amerikan istisnacılığı, Morningstar'da yayınlanan, Amerikan hisse senetlerinin yüksek fiyat kazanç oranlarına sahip olmasının sürdürülebilir olup olmadığını sorgulayan bir makaleden bahsediliyor. Makalede, Amerikan şirketlerinin karlılık büyümesinin dünyanın üzerinde olmasına rağmen, hisse senedi değer artışlarının karlılık büyümesinin çok üzerinde olduğu ve borsanın şişmiş olabileceği sonucuna varıldığı belirtiliyor.